Bugün sizlerle birlikte e, arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Hayır oğlum, bakın hayırı bilenler abone olsun, ay like alsın arkadaşlar. Yenik. E, bir hemen ev tutalım. Arkadaşlar bugün kar yağarsa herkese hediye koyacağım. Televizyon ev, ev olan kişilere. Ev olmayan kişilere Allah yardım etsin diyoruz ve geçiyoruz şimdi arkadaşlar. otuz beş numaralı eve. O neyse. Ben bunun evine sık sık koyarım şeyler, neyse. Ee, şimdi ben bunun evine gizlice bir şey koydum. Hediye. Şimdi arkadaşlar önce şeye gidiyor. Daire şey neyse. Neyse. Ee, hemen gidelim. Heh, ne ev aldı bu? Ne bu ev aldım. Ben buna bir tane hemen hediye olarak televizyon koyacağım. Eğer ee, bir şey yapmazsa, banlamazsa. Koyacağım. Gizlice koyacağım. Gizlice gizlice. Gizlice arkadaşlar gireceğim. Gizlice gireceğim. Arkadaşlar ee, bir şey oldu neyse. Şimdi hemen şurayı kaydedelim. Şimdi arkadaşlar önce şu anda girebiliyor muyuz? Yok, girilmiyor. Ben o zaman ne silah? Ee, uyku tulum varsa. Aha. E, katana sesi geldi. Şimdi Allah yardımcımız olsun şimdi. Şimdiden. Şimdi ben girelim. Bismillah diyelim. Şimdi burayı bir yere koyacağım artık e, görürse. Yok. Şimdi Allah sana Allah yardım etsin. Bir şuraya bir tane adam akıllı koyacağım. Neyse tamam. Böyle koydum. Evet arkadaşlar. Ee, koyduk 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 kaç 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 kaç. Artık hediye vereceğim mi bilmiyorum. Koyuyorum. Evet arkadaşlar hediyesini koydum oraya. Artık inşallah hayırlı günlerde kullanır. Bakın. Şu, bak şu tarafa arkadaşlar koydum hediyesini. Bu üst katta macera yaşıyor. İnşallah hayırlı günlerde kullanır diyorum ve geçelim. Minik. Hmm. Bu kapının önünde hala. Ben bunu koymayacağım. Hmm. Bu da evde. Neyse. E, gizlice gireceğim ben burada. Neyse. Şimdi bu bu mal minik. E, gizlice gireceğim. Gizlice. E, gizlice gireceğim ben burada. Gizlice gireceğim. Oha. Oha oha oha. Beni gördü mal. Beni gördü salak, beni gördü gördü. Git. Git ben hediye koyacağım. Siktir git, ben hediye koyacağım ben buraya.
Buradan istek alacak bu gene bana. Mesaj gönderdi de bir şey bir şey atacak bana. Neyse. Ya başka bir koymalar artık. Ya aynı aynı evleri koyuyorlar ha. Ablacığım. Neyse. Yine hediye koyacağım ama nerelere koyacağım? Daha bir dur, evler alsın da. Ay git siktir git ha, siktir git ha buradan. Mal mıdır nedir ya? Piç. Çıkalım üst kata çıkalım. Neyse. Hayırlı günlerde yapmaya nasip etsin inşallah. Hayırlı günlerde kullan. Ve olsun inşallah. Evet. Ee, şöyle hediye koydum. Aa bak şurada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın şurada. Şimdi arkadaşlar şu eve koyacağım ama dikkatlice. Evde kim varsa arkadaşlar, evde kim varsa koy, bak evde eğer evde olmayan kişiler koyacağım. Evde olan kişiler zaten bağlanıyor. Evde ev evde istemiyorlar başkalarına. Herkes zaten bunu biliyor. Ee, şöyle koyayım. Şöyle evet. Kimse yok. Ah yes. Şimdi hediye koyacağız. İnşallah iyi günlerde kullanır hediyeleri. Büyük büyük mesela nereye koysam? Şimdi Neyse. Ee, şuraya. Aha aha oğlum ya. Boku sıçtık ya. Kıyıdaki neyse. Dur dur dur. Babacım. Kapıyı aç da gitsin bu karı ya. Of. Bu adam da gönderdi. Ben bu adama hediye ne koyayım acaba ya? Abi size hediye koyayım da gideyim ben ya. Ya oğlum. Neyse. Şimdi um, abicim çık ya. Bak çıkayım çıkayım bırak da çıkayım çıkayım. Abisi bırak da çıkayım. Ya oğlum ya çıkayım çıkayım bırak da çıkayım ya. Ya <coughs> neyse. En azından evlere hediye koydum. Bak şuraya hediye mi koymam lazım? Şuraya hediye koymam lazım. Neyse. Bu şeyden banladım ben ya. Neyse şey şunlara e, koyabilirsem koyarım. Şuraya koyacağım. Sakın beni banlamaya kalkmayın. Alt tarafa bir hediye koyarım zaten. Koymayayım ben. Abisi bırak da hediye koyayım ben buraya. Koyamadım ya. Ya uf. Pro limitim gitti zaten ya. <coughs> Yo mesela şurada bir deneyeyim. Tamam. Altta koyma şeyim varmış neyse. Uf. Ben anladım artık zaten zaten şu eve. Şu eve girmek istiyorum artık. Sen bir siktir git de. Sen bir siktir git önce.
Hadi yediye hediye koyacağım. Ne değil? Tamam. Şimdi ben bu eve ne bağlandım? Neyse şurada hemen sıkıntılı biraz. Tabii şey koydum. Neyse. yedi altı. Ben bunu koymak istiyorum da. Nasıl? Geliyor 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 kaç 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 kaç. Neyse artık iş yerlerine koyacağım çünkü başka ev <coughs> kullanamazsın. Neyse. Büyük bir kulislere koydum. Artık iyi kullanmalarda ne nasip olsun inşallah. Neyse. Yine buradan oturuyorsun, tamam mı? Kahve, televizyon haberler. Haberleri açıyorsun. Evet. Şimdi. Şimdi. Arkadaşlar birazdan, yok birazdan değil. Ee, dört saat sonra benim kursum var arkadaşlar. dört saat sonra. Şimdi. Şimdi.
Neyse şimdi hastaneye girelim. Hastaneye de bir tane hediye koyalım. Gecenin çoğunda kar yağacak diye bu uyarı gelecek arkadaşlar ama geliyor ya da gelmiyor. Öyle öyle derece arkadaşlar. Şu tepeye tepeye koymayayım oğlum ya. Tepeye niye koyarsam sıçıyorum abi. Bir tane neyse. Küfürlü konuşmayayım. Ee, ne koyacağım? Evet. Hayırlı uğurlu olsun şimdi de. Bir tane hey, her yere koydum arkadaşlar. Neyse. Ne gidiyorum. Şimdi şu town hall yerine e, ne demekti? Bir tane il de yok. Şehir falan demekti. Şehir mer şehir mer mer merkezi arkadaşlar. Neyse. Şimdi şuraya çıkalım. Ee, nerede o? Ee, şimdi şuraya da bir tane haberler şu olsun diye şuraya arkaya koyalım arkadaşlar. Oradan görebilsinler rahatça ama he. Burada oturuyorsun, burada bir şeyler falan anlatıyorsun. Dur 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 bir dakika. Şu kapıyı açayım bir. Şurada habere koyacağım. Ne koyulmuyor? Daha limitim dolmadı da. Ama koyulmuyor. Saçlar var. Saç saç saç. Ee, hemen tespit ediyorlar. Ee, şimdi nerede o? Ee, buraya mı koyalım? Tamam. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım daha fazla Roblox videoları istemek istiyorsanız like atın, abonelerimiz artsın. Evet, ve sayımızı bilelim arkadaşlar. Bir dahakine görüşmek üzere. Bay bay.